Efendim hoş geldiniz, safalar getirdiniz, hayırla geldiniz, hayırlar getirdiniz. Bildiğiniz üzere Sezai Karakoç Bey'in Ramazan-ı Şerif'e özel oruç yazılarından derlenen Samanyolunda Ziyafetini sizlerle beraber okumaktayız. Bugün oruç da acıkır diyeceğiz. Başlık ilginç. Oruç neden acıkır? Nasıl acıkır? Orucu acıktıran haller nelerdir? Ve bununla beraber aslında diriliş saati diyeceğiz. Bildiğiniz üzere Sezai Karakoç Beyefendi diriliş kelimesini hayatının her safhasında, yazılarında, kitaplarının kapaklarında ve hatta kendi kurmuş olduğu diriliş yayınlarında da vurgulamaktadır. Dirilişin ehemmiyeti nedir? Belki biraz da bunu okuyup anlamaya gayret edeceğiz. Sonrasında sizin de fikirleriniz varsa, önereceğiniz, söylemek istediğiniz şeyler varsa videomuzun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Dilerseniz başlayalım. Oruç da acıkır. Oruç hiç gecikmeden, yolunu şaşırmadan, tam saatinde dinç ve genç, tarihin dinamizmini de özünde gaybın bir üfleyişi gibi taşıyarak geldi. Madem ki geldi, onu iyi tanımak gerek. Oruç boş bir çerçeve olarak veya bir resim gibi sadece tabiatın bir parçası olarak gelmedi. Tarihin bir parçası olarak da geldi. Dolu geldi, kendindekini boşaltacak. Giderken de dolu gidecek, dolu gitmeli. Her yılın orucu Büyük Oruç kitabına sabırla ve meleklerin üslubuyla işlenmiş bir sayfa, bir yaprak gibi eklenir. Taşların, ağaç kovuklarının, toz zerrelerinin bile en keskin bir hafızayla şahitlik yapacağı büyük hesap gününde şüphesiz oruç kitabı en büyük şahitler arasında, dosyasında en çok belge bulunduran suç ve sevap araştırıcıları arasında görünecektir. Demek ki oruç çağımıza göklere mahsus nişanlarla donanmış büyük ve yetkili bir şahit olarak geliyor ve geldi. Siz sanmayın ki oruçta yalnız siz susar, siz acıkırsınız. Oruç da susar, oruç da acıkır. Çünkü oruç da canlıdır. Sizin gibi, hatta sizden fazla. Çünkü onda ölümün eriteceği et ve kemik de yok. İnsan sağken bile ölümle karışıktır. Biz hayatla ölümün karıştığı bir terkibiz. Sağken hayat ölüme baskındır ve ölümü kullanır. Sonra yaşlandıkça ölüm güçleri yavaş yavaş artar ve ölüm yüzdesi hayat yüzdesinin üstüne çıkar bir gün. İşte o gün ölmüşüzdür. Ölüm hayatı kullanmaya başlamıştır. Toplum yaşayışında da böyle. Ecel olarak gelen ölüm bu hayat-ölüm çatışmasını kesin bir sonuca bağlar. Ama oruç %100 diri, saf olarak diridir. Net diridir. İnsan gibi brüt diri değil.
Bizden daha canlı, bizden daha cıvıl cıvıl olan bu gök varlığı orucun susadığı su, acıktığı yemek nedir öyleyse? Şairin şair için dediği, cins şaire mahsus yiyecekler, deniz yosunları mavilik mezudaları tarzında. Oruca, gök şahidi oruca mahsus besinler, yükseltilen dualar, derinleşen secdeler, Kur'an sesiyle aydınlanan ikindiler, Allah adıyla diriltilen geceler diyebiliriz belki. Evet, oruç da susar, oruç da acıkır. Orucun susadığı ve ab-ı hayat gibi kanamadığı su, Kur'an sesi, acıktığı namaz, örtündüğü merhamet, kuşandığı giyindiği Allah adının yükseltilmesi yani cihattır. Ve orucun da iftarı vardır. Oruç, müminin kalbinde iftar eder. Onun sofrasında işte saydığımız göğe mahsus yiyecekler bulunur. Yalnız insan orucu özlemez. Oruç da insanı özler. Ramazan ayı gelince sıla-i rahim edenler gibi meleklerin bile önünde eğildiği insana koşar. Oruç insana acıkır ve koşar gelir. Oruç geldi. Öyleyse oruca yiyecek taşımalı, su sunmalı, orucun lambasını yakmalı, örtüler atmalı üzerine ki geldiğinden daha zengin gitsin. Verdiğinden daha çok alsın. Yanına gideceği eski oruçlara katacağı, söyleyeceği çok şeyler bulunsun. Çağımız Müslümanlarının portresini eski çağ müminlerinin portrelerinin yanına çizecek ya, bizim öyle bir portremizi çizsin ki ileride gün olur ki o portreyi bize gösterirler. Utanmayalım ondan o zaman. Oruç geldi, ondan bize ölümsüz bir şeyler katılacak demektir. Giderken bizden de ona ölümsüzleşecek bir şey katılmalı. Ve diriliş saati. Savaşa bir mızrak boyu kadar yaklaştıktan ve cephe şarkıları söyleyerek geri döndükten sonra bütünüyle içine girdiğimiz oruç ayının yayı, gündüzü geceye, geceyi gündüze getiren kudret eliyle gerilse de yaydan fırlatılan ok tam hedefine varsa. Hedef nedir? Bir diriliş saati. Şimdi Dicle kıyısında tüten bir ocak, Ren kıyısında yükselen bir bacadan, akın karadan ayrılması gibi ayrılmaktadır. Çünkü birine orucun uçuşan yeşil kanatları karışmış, gözlerini bir ceylan gözünün yaşarması kaplamış. Avcı hayali görüp de kaçıp kaçıp kendine dönen bir av gibi serap labirentlerinde dönüp dolaşıp birdenbire orucun zeytin altı serinliğine kavuşmuş olan İslam ülkelerinde kafaları kurcalayan, yürekleri burkan, düşleri kabus kıyılarına çarpan nedir acaba? Bir çıkış noktası arama ve bir diriliş saati.
Nabzını orucun tuttuğu, kalbini namazın çalıştırdığı bir diriliş saatidir. Bilinerek, bilinmeyerek, farkında olunarak, farkında olunmayarak aranan. Tarihin kabrini açmak doğuda. İşte size bir diriliş saati. Afrika'yı aydınlatmak, Asya'yı uyandırmak. İşte budur bir diriliş saati. İslam ülkelerinden yükselecek yeni bir sese Batı'nın başını döndürme saati. Doğu'nun başını döndürme saati. İşte budur bir diriliş saati. Allah adının bir kere daha yükselerek ufukları ışığa boğacağı saat. Ruh Deccal'ının ölüm saati, Ruh Mehdi'sinin doğum saati. Yeni bir çocuğun, yeni bir insanın geldiği saat. Ve Adam Smith, Freud, Marx insanlarının birbirine yapışarak, birbirinden eriyerek, Batı medeniyetinin can çekişme sıvısı haline geldiklerinde, ölüm meleğinin bu dünyaya mahsus olmayan bir şiddet basıncıyla fosilleştirdiği bir jeolojik tabakalaşma saatidir. Sanki medeniyetler için bu diriliş saati. Oruç, ruha gelen bir ilham gibi, arıya bal ilham eden bir çiçek tozu gibi, gözü çeken ateş gibi, İslam ülkelerinin içinde bulunduğu çağın ruh halinde bir diriliş saatine gebe, kendi derinliğinden ve insandan bir diriliş saatini çağırmada. Kudüs'ü kurtaracak, Kudüs'ü miracına kavuşturacak bir diriliş saati. Kıbrıs'ı, Keşmir'i, Doğu Türkistan'ı, Batı Türkistan'ı, Azerbaycan'ı ve daha nice İslam ülkesini kurtarma şuurunun belirdiği, hamlesinin başladığı saat. Düşünce, edebiyat, politika, hayat tarzı, dünyaya ve ölüme bakış açısı, yoksulluktan kurtuluş alanında, kısacası bütün alanlarda kendi medeniyetimizin cevabını arayacak ve bulacak bir şahsiyetten haber getiren ilk tarihi saat. Hesap saati, kitap saati. Teknik bir şimşekle çarpılmış, bir yıldırımla devrilmişçesine yıkılmış bir Arap dünyasının ateşli bir medle gidip savaşın kıyısına çarptıktan sonra sessiz ve sadasız bir cezirle kendi yatağına çekilen bir Türkiye'nin bu ruh bakımından oldukça kritik anında bir ilahi lütuf olarak oruç geliyor ve bir anne gibi bizi teselli ediyor. Ruhumuzu bir çileye sokarak bizi düşündürüyor. Bize bir diriliş saatini düşündürüyor. Kafaları ve ruhları kaplamış kuzguni renkteki ve kurşun ağırlığındaki batı pusundan Müslümanları aratacak bir kımıldanış saatini düşündürüyor. Bir kıpırdanış saatini, bir kalkış saatini.
Efendim, bugün sizlerle iki bölümü peş peşe okuduk. Oruç da acıkır dedik. Sayfa sayısı itibariyle az olsa da derinliği ve mana bakımından çok geniş bir metindi. Ve devamında diriliş saati. Tam da işte bahar mevsimindeyken, ağaçlar çiçek açmaya başlamışken, kainatın dirilişini tefekkür ederken, orucu da nasıl bizi dirilttiğine dair, orucun insanı diriltişi, insanın alemdeki yozlaşmayı gidererek tam da şu bahar mevsimine orucun insanı diriltişiyle Cenab-ı Hakk'ın kainatı diriltişi tevafuk etmişken inşallah kalplerimizi kalan 11 aylarda da öldürmemek üzere ihya etmek, diriltmek gayretine düşelim. Efendim, hayırlı iftarlar, hayırlı sahurlar, hayırlı Ramazanlar. Diğer bölümlerde görüşünceye dek Allah'a emanet olun.